Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda piyasaları çok hızlı olarak inceleyeceğiz ve daha sonrasında videomuzun asıl konusunu oluşturacak olan hangi altcoin'lerde sene sonuna doğru çok sert hareketler görebiliriz. Bunların hepsini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Hangi coin'lerin airdropları var? Bunları tek tek inceleyeceğiz. Borsalar bildiğiniz gibi destek vermeye başladıklarını açıkladıklarında arkadaşlar bu coinlerde sert fiyat hareketleri görebiliyoruz. Ve videomuzun sonuna doğru da video çekilişimiz 9'un sonuçlarıyla sizlerle beraber olacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Hemen Bitcoin analizimizden videomuza başlayacağız. Arkadaşlar bugün sakin bir video olacak. Yavaş çekeceğim videoyu. Çünkü sizlere yapmak istediğim duyurular var. Birinci duyurumuz arkadaşlar, YouTube kanalımızda videolarımızda yorumların altına bizim gibi profil resmi kullanan ve cep telefonu numarasını yazan birisi var arkadaşlar. Bu büyük ihtimal bir bot. Fakat arkadaşlar kesinlikle bu numaraya dönüş yapmamanız gerekiyor. Expert Para kanalı olarak arkadaşlar hiçbir zaman sizlerden hiçbir ücret talep edilmez. Bunu kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız da bunu bilsinler ve WhatsApp'tan kesinlikle o numaraya dönüş yapmamanız gerekiyor. Hemen arkadaşlar Bitcoin analizimizden grafiklerimize başlayalım. 1 saatlikte Bitcoin'i incelediğimizde güncel fiyatın şu anda 63.578 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bir önceki Bitcoin'in zirve seviyesi olan 64.853 doları şu anda direnç noktası olarak kullandığını görüyoruz. 58.913 dolarda da destek noktamız bulunuyor. Bu iki noktayı arkadaşlar özellikle baz almanız gerekiyor. 64.853 doları kırarsak daha sonrasında tüm zamanlar zirvesi 69.000 dolar direncimiz olacak bizim. Fakat şu anda 64.853 doları kıracak güce sahip değil arkadaşlar. Hafta sonu olmasının etkisi var bunda. Hafta içinde umarım yeşil bir piyasaya uyanacağız. Zaten bugün de üstümü gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşil olarak giyindim. Piyasanın yeşil olmasını temenni ettiğimden dolayı tamamen. Hemen Bollinger bantlarıyla baktığımızda arkadaşlar bir günlükte bakalım sizlerle beraber. Bir günlükte Bollinger'de baktığımızda Bollinger'in üst bandının 67.028 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bollinger'in orta bandının da 62.785 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bollinger alt bandı da bizim destek noktamıza çok çok yakın 58.913 dolarda Bollinger'in alt bandının bulunduğunu görüyoruz. Arkadaşlar hemen Ethereum'dan devam edelim. MA değerini de kontrol etmiştim Bitcoin'de. MA50'nin yönü hala tam anlamıyla yukarı doğru duruyor. Hemen Ethereum'da baktığımızda bugün arkadaşlar Ethereum'da da fiyat düşüşü geldiğini görüyoruz. Bitcoin'de kırmızı bir mum var günlükte zaten baktığımızda. Ethereum'da ona ayak uydurdu. 4610 dolarda şu anda güncel fiyatı bulunuyor. 4758 dolarda da arkadaşlar direnç seviyemiz bulunuyor.
4442 dolarda destek seviyemiz olarak yerini koruyor. Arkadaşlar, Bitcoin'de bildiğiniz gibi sene sonu beklentisi 100.000 dolardı ve bu beklenti hala yerini koruyor. Şu anda açgözlülük seviyeleri yüksek seviyelerde ve Bitcoin'in fiyat hareketlerine göre altcoin'lerde de ciddi ralliler görme ihtimalimiz çok yüksek. Hemen dominansı kontrol edelim. Bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam dominansı incelemeseniz de olur şeklinde söyleyenler var. Fakat bunu defalarca dedim arkadaşlar sizlere. Dominans terazinin iki kefesi gibi düşünün. Bitcoin bir kefesinde ise bütün altcoin'ler diğer kefesinde. Bundan dolayı dengeyi sürekli kontrol etmemiz gerekiyor. Hemen dominansa baktığımızda %43.20'de akümüle olduğunu görüyoruz. Son 2 günlük mumlara baktığımızda 43.20 seviyelerinde akümüle olduğunu görebiliriz. %46.05'in üzerine çıkarsak Bitcoin altcoin'leri ezmeye başlar arkadaşlar. %40.25'in altına inersek de arkadaşlar altcoin'ler rally'e başlayabilirler. Bitcoin'den bağımsız olarak tamamen. Hemen altcoin market cap'i de bir inceleyelim. Altcoin market cap'te de 1 trilyon 580 milyar dolar seviyesindeyiz. Biz 1 trilyon doların üzerinde tutunmayı hayal ediyorduk. Fakat baktığımızda 1 trilyon 580 milyar dolar bizim hayallerimizin bile ötesinde oldu. Özellikle tüm zamanlar zirvesini 1 trilyon 699 milyar dolara kadar taşımıştı altcoin market cap bildiğiniz gibi. Şu anda da 1 trilyon 580 milyar dolar seviyesinde. Arkadaşlar kanalımızda bu aralar tanıtım videoları oluyor bildiğiniz gibi. Zaten baktığınız zaman şu şekilde arkadaşlar inceleme şeklinde yazanlar tanıtım videolarıdır. Bakın Carbon Coin inceleme yazıyor. Zukimoba inceleme yazıyor. Bu şekilde inceleme yazan videolar sponsorlu videolardır. Bunu özellikle söylemem gerekiyor sizlere. Yani videonun içerisinde benim sponsorlu diye söylememe gerek yok. Zaten bizim video başlangıçlarımızı çoğunuz biliyorsunuz artık. Video başlangıçlarında genelde Bitcoin'i incelemeden videomuzun asıl konusuna bile geçmiyoruz. Fakat inceleme videolarında direkt konudan başlıyoruz arkadaşlar. Bu tarz videolar sponsorlu videolar. Bunu özellikle bir kez daha üstüne basarak söylüyorum. Ve sponsorlu videolarda baktınız arkadaşlar fiyat çok aşırı derecede yukarı doğru gittiyse bu coin'e girmiyorsunuz. Bakın özellikle söylüyorum size. Çünkü aramızda dediğim gibi arkadaşlar bir balina var büyük ihtimal. Coin'leri çok ciddi yükseltiyor. Videomuz yayınlandıktan sonra çok aşırı derecede sert hareketler yapabiliyor. Mesela 2 gün önce Carbon Coin incelememiz vardı. CRB Carbon Coin'di. Birçok arkadaşımız tutmuşlar başka bir Carbon Coin almışlar. CRB olmayanını almışlar. Gate.io'da listeli olan ve daha sonrasında durumun farkına varmışlar videoyu izleyince ve bir anda sattılar. Bu coin'e de pump ve dump yaşatmış oldular. Baktığımızda da CRB coin'de de arkadaşlar çok ciddi sert bir alış geldi. Balinanın birisi içimizden alış yaptı. Artık kim olduğunu bilmiyorum tamamen. Çok sert bir alış geldi ve tepeden alan arkadaşlarımız olmuşlar. Siz videoyu izlediğiniz anda coin'in fiyatını bir kontrol edin. Eğer son 7 günde ciddi bir artış sergilemediyse o zaman alımlar yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Ama baktınız coin'in fiyatı bu şekilde bir iğne attı arkadaşlar. Bakın şurada görüyorsunuz.
Bu şekilde bir iğne atarsa o zaman dikkat etmeniz gerekiyor. Tepeden almamanız gerekiyor. Bunu özellikle üzerine basarak söylüyorum. Ben bu konuyu sizler biliyorsunuz artık. Artık birçok arkadaşımız bu konuda tecrübeli diye her videoda söylemiyorum. Fakat bu videoda özellikle uyarmak istedim. Çünkü bazı arkadaşlarımız yorumlara hocam %40 zararım var, %50 zararım var şeklinde yazanlar olmuş. Fakat dediğim gibi videodan sonra fiyat bir anda yükselmişti. Tepeden alan arkadaşlarımız da ister istemez fiyat düzeltmesinde zarar ettiler. Buna da ben çok üzülüyorum arkadaşlar. Bundan dolayı da özellikle diyorum ki inceleme yaptığımız coinler eğer borsada listeliyse ya da ön satışta satılıyorsa bu coinlerden birincisi çok yüklü miktarda alımlar yapmayın. İkincisi de arkadaşlar coin eğer pump yediyse, ani yükselişler yaşadıysa bu coin'den yine alım yapmayın. Düzeltme yapmasını beklemeniz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi videomuzun asıl konusuna geçiyoruz. CoinMarketCal'da airdrop olan altcoin'ler sene sonuna doğru hangileri, bunlardan hangilerinde fiyatlanmalar gelebilir? Videomuzun önemli konularından bir tanesini oluşturuyor şu anda. Arkadaşlar Bitcoin'de bildiğiniz gibi Taproot güncellemesi var. Blok yüksekliği 709.632'ye ulaştığında Taproot etkinleşecek arkadaşlar Bitcoin'de. Bitcoin'de bu arada sürekli güncelleme gelmez arkadaşlar. Arada bir güncelleme yapıldığından dolayı bu tarz güncellemeler Bitcoin'de önemlidir. Bu tarz bir güncelleme geldikten sonra da Bitcoin'de yeni zirveleri görmemiz muhtemel şekilde görünüyor. CoinMarketCal'dan kontrol ettiğimizde OmiseGO Network'ün arkadaşlar 19 Kasım'da bir Boba Airdrop isimli airdrop olduğunu görüyoruz. Buna Binance da destek verdiğini açıklamıştı ve OmiseGO Network'a baktığımızda son 7 günlük fiyatını arkadaşlar, hatta son 1 aylık fiyatına bakalım. Şu anda fiyatın diplerde olduğunu görüyoruz. Airdrop gelmeden önce diplere gelmiş fiyat. Yani bu fiyatlardan yatırım tavsiyesi olmamakla beraber sepetlere bir miktar eklenebilir. 19 Kasım olmadan da arkadaşlar kar alınıp çıkılabilir. Bakın özellikle söylüyorum, 19 Kasım'da ekran görüntüsü alınmasını beklemeyin. Kar alın çıkın arkadaşlar. Çünkü 19 Kasım'a doğru coin'de fiyatlanmalar gelme ihtimali çok yüksek. Bir diğer coin'imize geçiyorum hemen. Stellar arkadaşlar. Aqua Airdrop ikinci ekran görüntüsü alınacak 15 Aralık'ta. Stellar'ın da fiyatına baktığımızda şu anda özellikle son bir aylık fiyatına bakayım. Şu anda arkadaşlar çok yükselmediğini görüyoruz fiyatın. Daha 15 Aralık'a uzun bir süre var arkadaşlar. Bundan dolayı da Stellar'ın şu anda fiyatlanmadığını düşünüyorum. Stellar'ın fiyatlanması da 15 Aralık'a doğru gelebilir. Bundan dolayı airdrop sepetimize bir miktarda Stellar'dan ekleyebiliriz. İkinci olarak arkadaşlar 20 Aralık'ta Fetch AI firmasının Mobix airdrop'u var. Bunu daha önce de sizlere söylemiştim. Coin'in fiyatına baktığımda son bir aylık fiyatına şu anda fiyatında bir yükseliş geldiğini görüyoruz. Önceki fiyatlarına göre sepetlere diğerlerinden biraz daha az miktarda eklenebilir arkadaşlar. Bunu da özellikle söylüyorum. Diğerlerinden biraz daha az olması gerekiyor. Çünkü fiyat yükselişi yapmış şekilde görünüyor. Hemen bir diğer coin'imize geçiyorum. Sologenic isimli coin'de arkadaşlar XRP dağıtımı gerçekleşecek. Sologenic ve XRP dağıtımı gerçekleşecek. Bundan dolayı da Sologenic'e baktığımda da %35'lik bir fiyat yükselişi gelmiş. Son bir ayda baktığımda da çok ciddi bir fiyat yükselişi gelmiş. Bundan dolayı Sologenic'i arkadaşlar sepetimize şu aşamada eklemiyoruz. Çünkü 2.25 dolara kadar yükselmiş zaten. 400 milyon adet olan bir coin, bu fiyat bile güzel arkadaşlar. 248. sırada olan bir coin'e göre. Bundan dolayı Sologenic'i sepetimize eklemiyoruz. Ve bir diğer coin'imize geçiyorum arkadaşlar. Promodio'yu zaten söylemiştim sizlere. Bir airdrop'u gelecek. Daha sonrasında coin burn işlemi olacak. Coin yakacaklar. Ve daha sonrasında da arkadaşlar 10 büyük borsadan bir tanesinde aralığın 31'i gelmeden listeleneceklerini söylediler. Aynı zamanda bizim kanalımızın da sponsoru arkadaşlar Promodio Coin. Promodio'ya da yine yakın zamanda değineceğiz arkadaşlar konularımızın içerisinde. Hemen bir diğer coin'imize geçiyorum arkadaşlar. Son coin'imiz Super Doge isimli bir coin var arkadaşlar. Kısaltma Subdog şeklinde geçiyor ve baktığımızda 3-4 tane etkinliği var arkadaşlar. İşte burada Hollywood Rookie Card isimli bir oyununun platformu çıkacağını söylüyor. Lima Rookie Card isimli yine bir oyun platformu çıkacağını söylüyor ve Launch ve Airdrop etkinliği düzenleneceğini söylüyor. Ben projenin fiyatını da inceledim. Projenin fiyatı da arkadaşlar ciddi seviyelerde artmamış. Marketlerine baktığımızda da şu anda sadece PancakeSwap'ta listeli. PancakeSwap'tan alabilirsiniz. Sepetimize bir miktarda bundan ekleyebiliriz. Çünkü baktığımızda tarihsel olarak daha 31 Mart'a kadar gelişmeler olacağını görüyoruz. Biz şimdiden sepetimize az miktarda ekleyelim ki 31 Mart gelmeden önce fiyatlanırsa elimizden çıkartırız. Arkadaşlar şimdi isterseniz hemen çekilişimizi yapalım sizlerle beraber. Bir önceki videomuzda Bitcoin'deki sert düşüşü yorumlamıştık hatırladığınız gibi. Bu videomuzu açıyorum ve bu videomuzda da bir form vardı. Expert Para video çekiliş 9 formu diye. Bu videomuzun adresini alıyorum arkadaşlar ve baktığımızda 1872 adet yorum yapılmış. 1872 adet yorumun da burada çekilmesini şimdi hemen bekliyorum sizlerle beraber arkadaşlar. 1872 adet yorum tespit edildi. Aynı zamanda şunu da unutmayın. Her videomuzda çekiliş var arkadaşlar. Videoyu beğenin, kanalımıza abone olun, formu doldurun arkadaşlar. Her videomuzda çekilişe katılabilirsiniz. Yorum da yapmanız gerekiyor aynı zamanda, bunu da söyleyeyim sizlere. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalımıza abone oluyorsunuz ve formu dolduruyorsunuz. İki kişiden bir kişi olma hakkı kazanabiliyorsunuz. 50 dolarlık çekilişimizde şu anda da dolar 10 lira olduğundan dolayı 500 Türk lirası gibi bir para yapıyor arkadaşlar. Ailenizden bir yemek yersiniz, eş dostunuzdan bir yemek yersiniz diye bu şekilde arkadaşlar bir hediye veriyoruz. 9 çekilişimiz oldu. 10. çekilişimiz de bu videomuzun açıklama kısmında olacak. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 1872 adet yorum çekildi ve çekilişi başlat diyorum. Umarım ihtiyacı olan arkadaşlarımıza çıkar.
Bunu da her videomuzda özellikle söylüyorum. İhtiyacı olan arkadaşlarımıza çıksın inşallah. Arkadaşlar hemen baktığımda Emin Özaydın birinci talihli oluyor. Bana da hocam ellerinize sağlık demiş. Gerçekten de çıktı kendisine arkadaşlar. İkinci talihlimiz de Tuğba Gül oldu. İnşallah bu sefer demiş. Gerçekten ona da çıktı. Demek ki gönülden isteyince arkadaşlar gerçekten çıkıyor. Bakın ikisi de istemişler, iki arkadaşımız da. Onların ikisine çıktı. Yedek talihlerimize baktığımızda da Xiaomi isimli kullanıcımız birinci yedek talihli, Ahmet İspir de ikinci yedek talihli oldu. Emine Özaydın ve Tuğba Gül'ü kutluyorum arkadaşlar. Umarım aileleriyle birer yemek yerler ya da ihtiyaçları olan bir ihtiyaçlarını görürler. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu videoyu beğenip yorum yapıp kanalımıza abone olmayı unutmayın ve kesinlikle formu doldurun arkadaşlar. Size çıkmayacağının hiçbir garantisi yok. İki kişiden bir kişi olun ve 50 dolara hak kazanın. Arkadaşlar hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.